Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de Mobilite Gündemi programına hoş geldiniz. Otomotiv sektöründeki yenilikleri, gelişmeleri masaya yatırdığımız programımız başlıyor. Bugün de yanımda önemli bir konuğum var. Kendisi LenaCars Genel Müdürü Sayın Selçuk Nazik. Hoş geldiniz. Nasılsınız Selçuk Bey?
Hoş bulduk Burak Bey. İyiyim, teşekkürler.
Şimdi siz sektörde genelde böyle araştırmalarınızla ve yeniliklerle, ekibinizle beraber yaptığınız çalışmalarla tanınıyorsunuz. Dolayısıyla ben de bunların üzerinde size sorular soracağım. Yönetmen arkadaşım Mert de 16 tane grafik var öncesinde onları hazırladı. O grafikler üzerine de konuşuruz. Bir 2025 ile başlayalım. Şimdi dünyada neler oldu, Avrupa'da neler oldu, Türkiye'de neler oldu? Genel anlamda resme baktığımız zaman otomotiv sektöründe hangi trendler ön plana çıktı? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki artık otomotiv sektörü olarak bizim için mottomuz şu: zor kolaydır. Yani Türkiye'deki tüm otomotiv sektöründe hizmet veren tüm paydaşlarımız, tüm çalışanlar artık bunu biliyorlar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Türkiye'de biz işte son yaptığımız program yine bir vergi değişikliği üzerineydi sizinle Burak Bey. Onun üzerinden 2-3 tane daha majör değişiklik aslında hayatımıza girdi. Bazılarını da bugün konuşacağız. Dolayısıyla otomotiv sektörü son derece dalgalı bir süreç yaşadı. Fakat şunu söyleyebilirim. Otomotiv sektöründeki 2025 yılındaki rakamlar yüzleri güldürdü. Ama rakam olarak güldürdü. Karlılık olarak maalesef yüzleri güldüremedi. Her zaman her sektörde, diğer işte programlarınızda da ağırladığınız konukların söylediği gibi otomotiv sektöründe de ciddi bir karsızlık problemiyle karşı karşıya kaldık 2025 yılında. Fakat şunu söyleyebilirim, rakamlar anlamında evet pazar gayet başarılı. Otomotiv ilk kez 1 milyonun üzerine çıktı. 1 milyon 75 bin adetlerde otomobil, yani binek otomobil satışı oldu. Hafif ticariyle birlikte 1 milyon 360 binlerde bir satış rakamına ulaştık. Bu tarihimizde ulaştığımız en yüksek satış rakamı. Fakat buna şöyle bakmak gerekiyor. Evet, satış rakamları yükseliyor ama biz araç sahipliği anlamında hala OECD ülkeleri içerisinde çok gerilerdeyiz. Bunu mutlaka bizim bir kere artırmamız lazım. Bu bir.
Evet.
Bir kere kesinlikle 1 milyonun altına artık pazarımızın ben düşeceğini düşünmüyorum. Anormal bir koşul olmadığı sürece. 1 milyonun altına düşmeyiz artık. Bu seviyelerde kalırız. 2026 yılında daha sonra konuşuruz, ona da değiniriz ama 1,5 milyonlara doğru pazarımız yine ilerler. Artık kritik eşiğimiz 1,5 milyon. Otomobil artı hafif ticari. Evet. Yani biz 1,5 milyonu mutlaka görmemiz lazım. Otomobil sahipliği anlamında evet, Türkiye olarak artık biz Avrupa ülkeleriyle aynı ligdeyiz dememiz için de 2 milyon yeni otomobil artı hafif ticari aracın her yıl Türkiye'de satılır olması lazım. Aslında rakamlara buradan bakmamız lazım bizim.
Diğer türlü bakarsak çünkü tarihimizin en yüksek satış rakamları, tamam, bu gayet iyi. Fakat olması gereken rakam şu anda araç sahipliği anlamında bahsediyorum. Otomobil artı hafif ticari 2 milyon adet Türkiye'de. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şu anda 6 kişiye bir otomobil Türkiye'de düşer durumda. 6 kişiye bir araç düşer durumda. Bu OECD ülkeleri içerisinde özellikle de Avrupa ortalaması 2-2,5'lar civarında. Bizim oraya yaklaşmamız için rakamlarda hala gidecek yolumuz var. O yüzden rakamlara bu çerçeveden bakmamız lazım. 2025'in en flash, hani yılın en iyi çıkış yapan sanatçılarını seçerdik biz.
Evet.
2025'in en iyi çıkış yapan segmenti ise elektrikli araçlar, tartışmasız. Çünkü elektrikli araç toplam satışı 192 bin gibi görünüyor ama onlar %100 elektrikliler. Ancak dışarıdan şarj edilebilir hibritleri de içine koyduğumuz zaman rakam 240 binlere geliyor.
Plug-in hibritler.
Yani bu da bizi Avrupa'nın en büyük dördüncü ligi, dördüncü pazarı haline dönüştürüyor. Bu da çok önemli. 2025 yılındaki tarihimizin rekor satışı dediğimiz satışların altında yatan etmen de elektriklideki bu gelişim. Ki eğer sizinle yaptığımız o ki kritik bir programdı bence. Siz de ağzınıza sağlık. Hani sektörle ilgili çok güzel konuları masaya yatırıyorsunuz. Oradaki programda bu görmüş olduğumuz %25'e geçiş vardı ya, %10'dan %25'e geçtik.
Evet. Bu arada grafiklerimizi de veriyoruz bakın.
Tabii. %10'dan %25'e geçtik. Eğer o olmasa bizim bu pazar 200 bini aşmıştı tam elektrikli de. Hibritle birlikte de 260 binler civarına gelmiştik. O da bizi ilk 3'e doğru yükseltiyordu. Yani İspanya'yı zaten geçtik. Fransa'yı da geçebilecek noktaya gelmiştik. Yani ben net olarak 2025 için bunları söyleyebilirim.
Selçuk Bey, artık Türkiye'deki araç sahiplerinin ya da yeni araç almak isteyenlerin o elektrikli araçlarla ilgili kafasındaki bariyerler kırıldı mı?
Hala kırıldığını söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz?
Bu rakamlara rağmen söyleyemez miyiz?
Söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz Burak Bey? Şundan dolayı çok net bir şey gösteriyor. Bugün şu anda Türkiye'de en çok satan elektrikli araçlara baktığınızda şu an Türkiye'de tarihin en büyük başarısını yakalamış Çinli marka %100 elektriklilerde hala gerilerde. 8. sırada. Ama plug-in olarak baktığınızda satışlarının neredeyse %80'ini plug-in, yani dışarıdan şarj edilebilir hibrit, 1000 kilometreye kadar menzil sunan SUV aracında yakalamış. Bu şunu gösteriyor. Halkımız hala menzilden dolayı Teknolojiyle olan bağının henüz böyle hani şöyle tabir ediyorduk, hani erken adapte olanlar diyorduk, tam Türkçeleştirilmiş hali. Erken adapte olanlar hala elektrikli, %100 elektrikli kullanır pozisyonda. Diğer, ya bir bakayım, bir göreyim, acaba ikinci el değeri ne olacak? Ya da bu işi nasıl, ben nerede şarj edeceğim bunu? Az sonra konuşuruz, yani şarjla ilgili de önemli bariyerler var.
Evet.
Şimdi EPDK onu kaldırmak için taslak bir yönetmelik yayınladı.
Orası çok, ona da geleceğim.
Evet.
Çok sorun var size çünkü.
Dolayısıyla hala vatandaş elektrikli araca dönüşüm noktasında kaygılı. Peki diyeceksiniz ki nasıl oluyor da bu kadar satışlar üzerinde de etki sağlıyor? %17.8'e, yani %18 oldu ortalama kabaca pazar payı. Nasıl bu noktaya geldi? Bu noktaya gelmesini sağlayan şey %25 şu anda güncel alt sınır vergide. Onun rakibinin %80'lerde, %40'lık dilimin rakibinin de %100, %150'lerde ÖTV. Yani aslında vatandaş şunu alıyor, fiyatlıyor. Vergi avantajını fiyatlıyor. Ancak
Ama bu konuda Türkiye'de çok önde. Bu vergi avantajı da dünyada çok fazla örneği yok.
evet.
Amerika'da galiba buna benzer bir takım şeyler var ama Türkiye dışında böyle bir vergi örneği yok.
Amerika elektrikliden bağını iyice koparıyor. Özellikle son gelişmeler doğrultusunda. Yani Çin buranın lokomotifi. Ama şunu söyleyebilirim. Türkiye şu anlamda şu gururu yaşasın bence. Hepimiz de yaşayalım. Türkiye'de şu anda %82.3 büyüdü. %100 elektrikli pazarı. %82.3. Elektrikli artı plug-in hibrit, yani yine dışarıdan şarj edilebilir elektriklilerde de %115 büyüme. Dünya genelinde bu ne? Grafiklerimizde var, arkadaşlarım belki bulur. Dünya genelinde bu büyüme nerelerde seyrediyor? %21'lerde.
Evet.
Avrupa'da ne durumda? %30'larda ki Avrupa'da da son düzlükte biraz hızlandı 2025'te satışlar. Dolayısıyla Türkiye dünyada ortalama %20'lerde olan büyüme rakamı içerisinde %100'ü aşmış durumda. Dolayısıyla bu önemli. Tabii Türkiye'nin ölçeği onlara göre biraz geriden geldi ölçek ekonomisinde. Ama hacim olarak da biz çok büyüdük. Dolayısıyla Türkiye şu anda dünyada elektrikli araç satışlarını, hibrit araç satışlarını, şarj edilebilir hibrit araç satışlarını dünyada en hızlı artıran ülke. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu önemli bir başarı. Kaldı ki vatandaşımız henüz elektrikli araca tam adapte olmamışken bu söz konusu oldu.
Selçuk Bey, orada da bir es verelim. Evet, rakamları konuşuyoruz. Çok güzel de. Pratikte de şunu merak ediyorum. Siz de sektörün içindesiniz. Şimdi evet, vatandaşımız dediğiniz gibi şarj edilebilir hibrit araçları tercih ediyor. Bir deneyeyim diyor. Yolda kalmayayım falan diyor.
Hiç böyle elektrikli otomobille yolda kalan böyle çok haber görüyor muyuz? Ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz?
Yok.
Yani elektrikli otomobil aldım, yolda kaldım. Eyvah. Yol, evet, bayramda, seyranda şarj etme konusunda büyük problemler yaşıyor vatandaşlarımız. Ki ama altyapı da hızla ilerliyor. Evet, bayramda herkes yola çıkıyor. Haklılar orada. Ama onun dışında ben böyle genel anlamda İstanbul'da bakıyorum yolda hani elektrikli otomobil sağda kalmış ne yapacağım diyen ya da haberlere yansıyan ya bakmadık şarj etmedik yolda da kaldı diyen çok görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Herkes bunun tedbirini alıyor gibi. Öyle mi?
Buna alıştı diyelim. Önceden ilk zamanlar özellikle 24'lerde 23'lerin sonlarına doğru ben Boğaziçi Köprüsü'nde bile ortada görüyordum yani. Yani bir araç kalmış ve çekici çağrılmış ve o araç elektrikli olduğu için büyük ihtimalle de şarjı bittiği için kalmıştı. Ama şunu söyleyebilirim, artık buna alışmaya başladı vatandaşlarımız. Nasıl alışmaya başladı? Birincisi biz şöyleyizdir. Yani üniversite sınavına giderken falan mesela çocuklara işte yanına suyu veririz, böyle onları ihtiyatlı bir şekilde göndeririz.
Evet.
Genel yapımız olarak ihtiyatlı bir tüketici profiline sahibiz. O ihtiyat burada da kendini gösteriyor. Artık vatandaş şuna alıştı. Ya benim şarjım, hatta bana şunu söyleyenler var. %100'le çıkıyorum diyor. İşe geldiğimde diyelim ki %94 olduğunda ben tekrar şarja takıyorum arabayı diyenler var. Dolayısıyla bu hem zaten şeye de yansıdı. Elektrik verileri de yani tüketim çok hızlı şekilde yani lineer, geometrik artıyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında vatandaş biraz buna alıştı. Ama bundan da biraz şikayetçi tabii. Yani çünkü o biraz işte meşakkatli o sürecin yani şarj edilme sürelerinin kısalması. Bunun için tabii teknolojik yatırımlar yapılıyor batarya teknolojileriyle birlikte. Aynı zamanda şarja başlatma, dışarıda şarj etme konusunun da çok kolaylaştırılması lazım. EPDK da bununla ilgili adım attı aslında. Dilerseniz kısaca ondan da bahsedebilirim.
Tamam, onu sonra soracaktım ama devam edelim.
Tamam, olur.
Evet, devam edelim.
Tamam.
EPDK aslında bu konuyla ilgili çok güzel bir çalışmaya imza attı.
Şimdi evet.
Daha da bu taslak halinde yönetmelik çok ilgi çekti. İçinde radikal kararlar var. Nedir bu kararlar?
Şimdi şöyle, birincisi tüketiciyi ilgilendiren kısmı var. Bir de işletmecileri ilgilendiren kısmı var.
Biz tüketiciyle başlayalım. Bizim için son kullanıcı önemli çünkü.
Tüketiciyle başlayalım çünkü herkes onu merak ediyor.
Evet, tüketici önemli.
Şimdi şöyle Burak Bey, siz de elektrikli araç muhtemelen kullandınız, kullanıyorsunuz da.
Evet, kullanıyorum.
Ben de bir elektrikli araç kullanıcısıyım ve filomuza da son dönemlerde epey bir elektrikli araç aldık. Şimdi elektrikli araçta herkesin evinden şarj etme imkanı yok. Nasıl yok? Yani müstakil bir eviniz varsa evet çok rahatsınız. Kendiniz çünkü istasyonunuzu kuruyorsunuz, gece takıyorsunuz, sabah alıyorsunuz. Ama dışarıdan şarj etmek istediğinizde Süreç sizi epey bir zorluyor. Nasıl zorluyor? Bir kere diyor ki telefonuna aplikasyon indir. Şimdi Türkiye'de yani o kadar trendti ki bu iş başlarken hemen herkes, yani biraz elektrikten anlayan herkes gidip ruhsat almaya çalıştı. İşte ben de şarj istasyonları kuracağım, zengin olacağım hayaliyle yola çıktı. Dolayısıyla çok sayıda işletmeci oldu, istasyon sahibi oldu diyeyim. Fakat istasyona gittiğinizde birincisi farklı farklı firmaların uygulamalarını indirmek zaman alıyor. Bu bir. İki, istasyon sahipleri yeterince denetlemiyorsa o istasyonları genelde de bozuk oluyor uygulamalar. Buradan istasyon sahiplerine de işletmecilere sesleniyorum. Lütfen bunları çok iyi kontrol edin. Birçok kısmı zaten iyi arkadaşlarımız. Ama kontrol edin. Çünkü arayüzler çalışmıyor. Yani telefona sizin bilgileri giriyorsunuz. Onayla tuşuna bastığınızda o cihazın onayla komutunu alıp şarj işlemini başlatması lazım. Ama maalesef bu olmuyor. Bir kere bir sürü bilgi giriyorsunuz. Ve ayrı ayrı programlara bilgi giriyorsunuz. Bu da vatandaşı yoruyor. Özellikle de cep telefonuyla ya da teknolojiyle arası iyi olmayan vatandaşlarımız.
Sinir eder insanı orada. Tam başına gelmişsin, makinenin çalışmıyor. Orada her şeye girmişsin, işin var. Yani
Ben şunu yaşadım Burak Bey. Hani ailem de şahit oldu. Böyle sömestr tatili tam Bolu'da çok popüler bir alışveriş merkezinde herkesin yaptığı gibi durduk. Elektrikli aracı şarj edeceğiz. Birinin telefonunu fırlattığını gördüm sinirden. Çünkü tam 4 ayrı noktadaki istasyonu denemiş orada. Fiyatlarına da bakıyor çünkü fiyatlar da değişken. Ve dördünde de gerçekten bozuk. Arayüz çalışmıyor. Muhtemelen yoğunluktan da kaynaklıydı o dönem. Dolayısıyla bu uygulama indirme işi tam bir sıkıntı. Benzin ya da dizel yani konvansiyonel araçlara yakıt alırken ne yapıyoruz? İstasyona yanaşıyoruz. Zaten 3-5 dakika sürüyor maksimum süre. İşte camımız temizleniyor. Kredi kartımızı uzatıyoruz, ödememiz yapılıyor ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bu düzenlemeyi taslak yönetmelikte EPDK dedi ki ben dedi artık uygulama indirme derdine dedi son vermek istiyorum dedi. Ortak bir data içerisinde bunları takip edeceğim dedi. İşletmecileri dedi kredi kartından ödeme, hatta nakit ödeme alabilir, ATM mantığında nakit ödeme alabilir pozisyona getireceğim dedi.
çok güzel haber.
Mükemmel haber. Ben size söyleyeyim, elektrikli araç kullanıcıları beni buradan dinliyorlar mutlak. Hepsinde aynı diyecek ki evet ya bu önemli bir gelişme. Çünkü gerçekten zulüm. Yani oraya gidiyorsunuz, uygulama indiriyorsunuz, uygulama çalışmıyor. Zaten 15 dakika, 20 dakika orada vakit kaybediyorsunuz. Dolayısıyla bu çok kritik bir noktaydı.
Evet.
İkinci önemli nokta, %85'e kadar şarj ediyorsunuz aracı. %85'te istasyon şarjı sonlandırabiliyor.
Yani bu yetki verildi. Ha siz geldiniz ya %85 doldu, ben şarjımı %100 yapmak istiyorum. Yok. Çünkü şundan dolayı %80'in üzerine geçildiğinde akım çok yavaşlıyor ve şarj işlemi ciddi şekilde zaman kaybettirmeye başlıyor. Bataryanın ısınması dolayısıyla.
Boş olan hücreler yavaş yavaş dolmaya başlıyor değil mi %80'den sonra?
Kesinlikle öyle. Batarya ısınıyor. Yani telefonlarımızdaki mantık aslında. Güvenlik gereği oradaki akım direkt yavaşlıyor. Bu da neye sebebiyet veriyor? Şarj işlemi süre olarak yavaşlıyor. EPDK dedi ki o zaman dedi aslında bir nevi internetteki adil kota uygulaması gibi düşünülebilir bunu vatandaşlarımız. %85'e kadar dolduktan sonra ben dedi şarjı keserim dedi. Ve bunu da dedi yasal bir yönetmeliğe içerisine koyarım dedi. Buna itiraz eden de cezasını yer dedi. Dolayısıyla %85 sınırı geliyor. Bir konuda
Tabii bunun sebebi de arkadaki beklemesin diye.
beklemesin tabii.
Yani çok mantıklı bir sebebi var.
Tabii. Doğru yani %85 çünkü götürür epey. Hani zaten bu şarja başlama çilesi de biraz böyle sonlanırsa epey bir kolaylaşır. Diğer bir konu da fiyatlamayla alakalı. Burada artık saatlik, günlük, hani sakin dönemde daha uygun fiyatlar, yani kampanyalar yapabilecek işletmeciler. Günlük kampanyalar, değişken fiyatlama yapabilecek diyeyim. Değişken fiyatlamada tabii ki hem rekabeti hem de vatandaşın cebini bir miktar rahatlatır diyebilirim. Bir de 50 olan istasyon kurma zorunluluğu 150'ye çıkıyor. 5 ilçe olan 10 ilçeye çıkıyor. Yani yaygınlaştırılması sağlanıyor. Şimdi şöyle oldu Burak Bey. Bu iş ilk çıktığında ben hep böyle bunu yani sade vatandaşımızın anlayacağı dilde hep anlatırım. Şimdi mesela bir restorana otururuz, biz şöyle yaparız hesabı. Aa, bu restoran çok iyi çalışıyormuş ya, bütün masalar dolu falan filan. Ondan sonra deriz ki tamam biz restorancı oluyoruz, etçi oluyoruz falan. Ama hayatında mutfakta et yapmamışsam ben etçi olamam yani. Mümkün değil. Şimdi bu şekilde kesin öyle.
Olsan da batarsın.
Garsonları yönetemem, mutfağı yönetemem. Dolayısıyla bir sürü bunun uzmanlık gerektiren noktası var. Bizde şöyle oldu. Hiç işten anlamayan, yani gerçekten çok başka başka iş yapan firmalar da bu elektrikli araç işi çok yükselecek, bunda bir fırsat var diyerek bu ruhsat sırasına girdi. Ben dedi nasıl olsa 50 taneyi kurarım, param pulum da var, yatırımı da yaparım dedi. Ve böyle çok fazla sayıda firma gereklilikleri yerine getirmeye çalışarak, kimisi getiremedi, elendi, ruhsat sahibi oldu, istasyon sahibi. Ama sonra gördü ki kuş uçmaz, kervan geçmez. 2 tane, 3 tane araba şarj oluyor, olmuyor. ROI'ler dediğimiz yani yatırımın geri dönüşüne bir baktı. Ben bu parayı dedi yani 20 senede bu gidişle çıkaramam gibi düşündü. Şimdi onlar terki diyar ediyor.
Yani tabii terki değil.
Öyle mi?
Zaten bataryalar falan daha doğrusu o teknolojik altyapısı çalışmayan uygulamalara baktığınızda da genelde uygun fiyatlı sunulan ama işte bu kontrollerin yapılmadığı işletmeciler. Dolayısıyla işletmeciler konsolide olacak. Çünkü sayı arttı. Şimdi sayı artması demek yatırım yapılması demek. Zaten zarara uğramış bir yatırımcı tekrar yatırıma devam eder mi? Etmez. Dolayısıyla onlar ne yapacak? Konsolide olacak. Belki onlar istasyonlarını gerçekten bu işi bilen, gerçekten bu işten anlayan ve altyapısıyla, teknolojisiyle sağlam firmalara muhtemelen tabii devredecekler.
Yönetmeyi bilen firmalara devredeceklerdir.
Yani bu sene olur.
Bu sene çok olur mu?
İkinci yarı itibariyle özellikle çok görürüz onu.
Bekliyor musunuz?
Tabii bekliyorum. Yani bu sene oradaki işletmeci sayısı radikal olacak ama belki %30'larda falan azalır yani.
Selçuk Bey, şimdi bir de hızlı şarjlar var, yavaş şarjlar var. Yavaş şarj daha ucuz, hızlı şarj daha pahalı. Soruyorlar niye de bu kadar arada fark var? Mimarileri farklı. Neler söyleyeceksiniz?
Çok basit. Evinize alacağınız yavaş şarj dediğimiz ki 22 kW'dır ama 11 kW'ya kadar güç alıyor evden araçlar. Dolayısıyla onlar maliyeti bugün 30 bin 40 bin TL. Ama bir tane hızlı istasyon kuracağım dediğinizde onlar 2,5 milyon TL'den başlıyor. Birincisi bu.
2,5 milyon TL.
TL'den başlıyor birincisi.
Az buz bir rakam değil.
Kesinlikle öyle.
Yüklenici açısından.
Evet. Bir ikincisi de sonuçta siz evinize normal cep telefonunuzu, televizyonunuzu şarj eder gibi evinize aracınızı prize takıyorsunuz. Tamam. Fakat bunu DC yani hızlı şekilde yapacaksanız belki de jeneratör, büyük jeneratörler kuracaksınız ya da trafo altyapısını yerden kazacaksınız. Trafo altyapısına gireceksiniz. Dolayısıyla o 2,5 milyon TL sadece cihazlar, bir de onun 3-4 katı en az orada yatırım yapmanız gerekecek. Dolayısıyla burada bir haliyle yatırım maliyeti anlamında sıkıntı olacak. Bir de oraya verilecek enerjinin, yani sonuçta çok güçlü bir enerji akıyor orada. O akacak güçlü enerjinin de tabii ki dağıtım maliyetleri de farklı oluyor.
Evet.
Bundan dolayı da DC şarjlar daha maliyetli. Aslında o aradaki maliyet farkı oluyor genelde. Bir de zaten konut tüketimiyle ticari tüketim, o ticari tüketime giriyor. Çünkü siz orada satıyorsunuz. Yani evinizde aldığınız elektriği satmıyorsunuz. Oradaki elektriği sattığınız için onun tarifeleri de farklı. Maliyetleri de farklı. Temelde iki nokta, yani bir maliyet, kaynağındaki maliyet. İkincisi de ekipman ve yatırım maliyeti diyebiliriz. Ondan dolayı DC ve AC tip cihazlarda fiyat farkı doğuyor.
Rakamlara baktığımız zaman ama iyi gidiyor değil mi Türkiye'de?
Tabii. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, Türkiye elektrikli araç konusunda elektrikli artı şarj edilebilir hibritler konusunda %115 büyüme.
Pür elektrikli de %82. Bu büyümenin doğru orantılı şekli bizim istasyonlarda da var. Şu anda biz 9.1 araca 9.1 araç için bir tane soketimiz var. Avrupa'da 13'lere çıktı bu rakam. Yani 13 araca bir soket, Türkiye 9.1'e bir soket. Diyeceksiniz ki en ideali nedir bu işin? Ya 5 tane araca bir tane soketin düşmesi lazım. 5 tane araca bir soket.
Selçuk Bey, şimdi büyük benzin istasyonları, zincire sahip markalar da bu işe girmeye başladılar değil mi?
Tabii şu anda yollarda önceden tek tük rastlardınız. Şu anda girin büyük zincir akaryakıt istasyonlarına, hepsinde DC tarzda diyeceğimiz istasyonlar mevcut. Çok da hızlanacak bu arada bu. Çünkü 239 bin şu anda yeni araç satıldı. Elektrik şarj etmeye ihtiyaç duyulan 2025'te yollardaki araç sayısı 371 bin elektrikli. 400 bine doğru hızla ilerliyor. Eğer bu seyir 2026 yılında da ki devam edecek, yani %80'lerde büyümeyi yakalar mıyız? %50'yi yakalarız. O net görülüyor yani. %50 daha büyürüz. %80'ler belki olmayabilir. Bu büyüme devam ettiğinde biz 500 binlere doğru yollardaki...
Bu sene de birçok markanın yeni elektrikli modeli gelecek. Yani bayağı yeni model gelecek bu senede.
Tabii. Esas Çin. Çin işi değiştirecek.
Öyle mi?
Şimdi tabii Çin'e mesela vize kolaylaştırıldı. Öyle bir karar alındı. Bence o kararın altında yatan etmenlerden bir tanesi de bu yatırım süreciydi. Çünkü biliyorsunuz bir de şimdi Made in Europe endişesi taşıyor bütün sektör. Türkiye'deki üreticiler de onunla ilgili zaten demeçler veriyorlar. O çok tehlikeli bir konu aslında Made in Europe konusu. Yani üretilen aracın komponentlerinin, yani bileşenlerinin Avrupa menşeli üretim olması şeklinde bir tasarı sunuldu.
Orada Türkiye ile ilgili sürpriz bir karar bekliyor musunuz?
Var. Ben 26 Ocak'ta açıklanacak o.
Evet.
Merakla takip ediyorum onu. Türkiye ile ilgili sürpriz karar kesinlikle Türkiye onun içinde olmalı. Çünkü Türkiye zaten bir gümrük birliği ülkesi. Avrupa Birliği değil de gümrük birliği ülkesi.
Genelde ama sektörün de beklentisi bu yönde. Türkiye içinde olacakmış gibi.
Evet. Evet. Türkiye içinde olursa onun, ki inşallah olacak. Çünkü ben onu katıldığım tüm yayınlarda tüm kanun yapıcılara çağrı olarak duyurdum. Dedim ki varınızı yoğunuzu verin. Bu konuyla ilgili diplomasi yapın. Eğer Türkiye'yi biz onun içine alırsak Burak Bey, Türkiye'de Çinli otomobil, Çinliler Türkiye'de üretim yapmak zorunda kalacak. Bakın opsiyonel bir şey söylemiyorum. Zorunda kalacak diyorum. Dolayısıyla o bizim elimizi zaten çok güçlendirecek bir konu. Ve o zaman o Çinliler Türkiye'ye getirdiğimizde ve burada üretime başladığı anda istihdamdaki artış, oradaki fabrikalar, oradaki kurulacak teknolojik know-how Türkiye'ye gelecek.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çok gelişecek.
Selçuk Bey, çok keyifli bir sohbet oldu. Süremiz yetmedi. 2026'yı aslında genel anlamda hiç soramadım. Onu da başka program yapalım.
İnşallah.
Olur mu?
Çok.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Mobilite Gündemi programından bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.